Bismillahirrahmanirrahim. Önceki sohbetimizin sonunda Yusuf Suresinin 106. ayeti celilesini hatırlatmıştık. Cenab-ı Hak onların çoğunluğu Allah'a şirk koşarak inanırlar buyuruyor. O halde insanlığın ekseriyetinin düştüğü şirk belasından kurtulmak için ne yapmak gerekir? Şirki tanımamız lazım. Ancak maalesef hala bazı eserlerde şirk nedir, müşrik kimdir sorusuna karşı ta geçmiş çağlardaki bazı şirkleri, şirk düşmeyi örnek olarak gösteriyorlar. Halbuki bu çağın, bu son asırların insanlığa getirmiş olduğu yeni şirk anlayışları vardır ki bu noktada Profesör Doktor İsmail Lütfü Çakan Hoca'nın şu tespiti hepimizin dikkate alması gereken bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Şirki ikiye ayırıyor öncelikle. Diyor ki ilkel şirk, ikincisi ilkesel şirk. İlkel şirki herkes işte insanların içinde yaşadıkları zamanlarda uluhiyet verdikleri, mukaddes tanıdıkları, kendi elleriyle yapıp sonra taptıkları değişik putlar. Peki ilkesel şirk? İlkesel şirk ise insanların ruhuna, zihnine, anlayışına, yüreğine hükmeden kavramlar. Son asırlarda insanların türettiği değişik isimler ki Yusuf Suresinin 40. ayeti celilesinde bu gerçek onlara hitaben şöyle ifade buyuruluyor. Ma ta'budune min dunihi illa esma'en semmeytumuha entum ve âbâukum ma enzelallahu biha min sultan. Mealen Allah'ın haklarında hiçbir delil indirmediği halde gerek sizin gerekse atalarınızın ortaya attığı bazı isimlerden başka siz hiçbir şeye tapmıyorsunuz. Allah'ı bırakıp da sizin taptığınız şeyler, evet, bazı kavramlar.
Rabbim hidayete erenlerden eylesin ki baktığımız zaman medeniyetler yıkıp ülkeleri paramparça haline getirip insanları tutsak yapan kavramları görüyoruz. Eşitlik, özgürlük, ilericilik, demokrasi gibi birçok kavramlar türetilmiş ve insanlar biz buna inanıyoruz diyor. Niye inandıklarını da bilmiyor. Ben diyor demokrasiye <laughs> inanıyorum diyor. Ben özgürlüğe inanıyorum diyor. Ben eşitliğe inanıyorum diyor. Ve birçok daha her bir ideolojinin ortaya koyduğu kavramlar var. Merhum Cemil Meriç öyle ifade ediyor. Diyor ki kavramlar idraklerimize giydirilmiş deli gömlekleri. İtibarları menşeilerinden geliyor. Hepsi de Avrupalı. Değişik ideolojiler, isimler ve hepsi bunların Allah'ın yerine insanların kurtuluşu aradığı, taptığı putlardan öte bir şey değildir. İşte bu ayrımı yaptıktan sonra şu tasnif karşımıza çıkıyor. Şirk dendiği zaman öncelikle Allah'ın zatının dışında ilahlaştırılan, putlaştırılan varlıklar. İkinci olarak Allah'a ait sıfat ve isimlerin mutlak anlamda, kayıtsız şartsız bir şekilde kişilere verilmesi. Üçüncü olarak da Allah'ın gücüne, kuvvetine ortaklar tanınması. Dördüncü olarak da evet, Allah'a ait hakların ve yetkilerin Allah'tan gayriye verilmesi. Rabbim korunanlardan eylesin.